Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yani TV Süsü Peri Rüya kanalına.
Kardeş TV konuk oldu.
Bugün burada bir yerdeyiz.
Burası neresi?
Blue.
Blue Garden. Blue Garden'deyiz. Sınıf kahvaltısına geldik. Diğer arkadaşlarımız da futbol oynuyor orada.
Erkekler Elif'in Dünyası kanalı ve Aynur Yılmaz Solak kanalı orada video çekiyor.
Hayır. Evet, orada video çekiyor. Biz de ikimiz çekelim dedik.
Burada çekmiyor.
Bugün burayı size tanıtmak istiyoruz.
Tanıtım.
Tanıtıyoruz. Yukarıda şöyle şeyler var. Çok güzel. Yukarı gösterelim. Sema'nın ablası da var. O bizi çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi size buradan tanıtmaya başlayalım. Her yere tanıtacağız.
Her yer mavi. Ver sen bana kamerayı. Her yer mavi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, burası sadece yemek yenilen yer. Şimdi arkadaşlar size şurada bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada bir şey var.
Sabah. Ne? Ne? Unuttum ben de adını.
Ben unuttum ismini. Neydi ablacığım?
Şeydi.
Hatırlayanlar yorumlara yazsın.
Hatırlayanlar yorumlar.
Şu anda aklımda şöyle iyice gösterelim.
Şömine. Şömine işte.
Şömine. Buralar böyle.
Böyle mavi.
Burada da televizyon var. Hemen diğer yerleri gösterelim. Bahçeyi.
Ben
Gel. Ben hiç çekmedim, ben alabilir miyim?
Sema Hanım gel. Sonra sen çekersin.
Evet, burada. Burası da böyle bir insanlar kahvaltı yapıyor.
Burada bizim annelerimiz, babalarımız kahvaltılarını yapıyor. Çünkü biz kahvaltımızı bitirdik.
Var.
Şimdi de ver ben tutayım. Al. Gel sen. Hadi gelin bizim masamıza oturalım. Böyle burada şeyler var. Tamam versene bir. Burada gördüğünüz gibi Yağmur var. Onun arkadaşı Zeynep var. Onlar oyun oynuyor, top oynuyor burada. Güneşten göremeyebilirsiniz. Güneş etkiliyor. Daha sabah. Çünkü. Bakın burada kimler varmış.
Gel. Dur şimdi.
Video. Evet.
Merhaba.
Merhaba. Oh.
Merhaba.
Elif'in Dünyası kanalından Elif var.
Merhaba arkadaşlar.
Senin
Size kanalım yok.
Ben kapattım zaten.
kanalını kapat.
Ya vardı da kapattım.
Elif'in Dünyası kanalına abone olun lütfen.
Ben de yeni açacağım. Bana da abone olun. Yanlış söyledim.
Akıl küpü ve dostluk dünyasını da.
Bir de akıl küpü. Evet.
Ama onu
Gelin güneşte görünmüyorsunuz.
Akıl küpü ikimizin videosu.
hepimiz birlikte dostluk dünyası.
Evet.
Güneşte görünmüyorsunuz.
Hepimizin birlikte de dostluk küpü.
Arkadaşlar hepimiz birlikte biz dört kız dostluk dünyasını açacağız. Ona da abone olabilirsiniz.
Evet.
Ama daha açmadık.
Açacağız ama.
Elif açacaktı, açmadı.
Elif'le ben de akıl küpü açacağız.
Açacağım. Şimdi biz bir video ayarlaması yapıyoruz.
Evet.
Müsaadenizle biz biraz açalım.
Evet. Biz de biraz çekilelim.
O zaman biz teşekkürler.
İyi videolar.
Tanıtacak başka kalmadı. Bir de şuradaki bizim sınıf arkadaşlarımız erkekler oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar burası çok güzel bir yer.
Ve ben tutacağım.
Bakın bir sürü oyuncaklar var.
Çok anne. Düşüyordum. Arkadaşlara köpeği gösterir mi Samanlı? Koş.
Yalnız biraz korkabilirsiniz.
Evet, çünkü birazcık büyük, birazcık da tipsiz.
Korkulca.
Tipsiz. <laughs> Çok tipsiz.
Ben tutacağım ben.
Gelsene.
Maymunlar cehennemi.
<laughs> Burada futbol oynuyorlar görüyorsunuz.
İşte şuradakiler bizim arkadaşlarımız.
Biraz güneş var. Ama bir kişi ne yazık ki eksik burada. Burada babaları.
Babalar var. Elif'in babası. Futbol oynuyorlar orada arkadaşlar.
Baba takımı kendi ayağına.
Baba arkadaşlar gelin böyle. Bakın.
Dur ben göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle.
Biraz sevimli olmasa da
Diğeri de şurada yatıyor.
Şöyle kocaman.
arkadaşlar
Arkadaşlar. Böyle. Hadi gelin birazcık daha böyle gezinelim. Böyle. Etraf böyle arkadaşlar. Biz tekrar başladığımız yere dönelim. Bakın bir tane arkadaşımız, erkek arkadaşlarımız da var. Biz 8 kişi sınıfta. Bakın bu da bizim öğretmenimiz.
arkadaşlar bu arada ben onların sınıfında.
Saman. Evet bu Saman. Bakın öğretmenimiz burada. Öğretmenimiz var. Mavi şey.
Düz saçlı olan. Düz saçlı olan.
Evet şurada bizim öğretmenimiz.
Öğretmenim.
Bizim öğretmenimizi çarpıyor.
İstiyorsanız yanınıza gidin.
Emir.
Bu da bizim Efe.
Ay beni mi çekiyorsun?
<laughs> Efe'nin annesi. Öğretmenim biz video çekiyorduk.
Öğretmen video.
Ay. Böyle işte tekrar başladığımız yere dönelim çünkü bu çok oldu artık, değil mi? Çok güneş oldu.
Ben çekeyim size selamınızı verin.
Başladığımız yere dönüyoruz arkadaşlar. Orada biz bay bay diyoruz. Evet arkadaşlar. Birazcık koşturalım.
Gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Tekrar söyleyelim. Buraya gelen çiçekler açmış.
Ağaçların güzellikleri.
Buraya gelmek isteyenler, buranın adı Blue Garden. Bu benzinliğin yanında Blue Garden yazıyor. Oradan böyle şeyin arasından geçince Blue Garden'e gelmiş olabilir.
Bende iki tane 2 lira var.
Hima.
Bak.
Hadi zamandır başladığımız yere dönelim ki bay bay edelim. Böyle arabalar var bir sürü. Başladığımız bizim yer burası. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı, Kardeş TV'yi abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüntü kalitesi kötü olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.